Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kat kat ve çıtırlığını uzun süre kaybetmeyen çok lezzetli bir çörek tarifi paylaşacağım. İster börek deyin, ister çörek deyin, hamurunu geceden yoğurup sabah verin fırına. Gerçekten çok ama çok lezzetli, çok güzel sonuç alacağınız bir tarif. Umarım sizler de bu tarifi dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Tarifimizin hamuru için yoğurma kabının içerisine 1,5 su bardağı ılık süt, 1 çay bardağı yoğurt, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 paket kabartma tozunu da ilave edip çırpma teliyle pürüzsüz hale gelene kadar çırpıyoruz. Tarifte kullanmış olduğum bardak ölçüsü 200 milim, çay bardağı ölçüsü de 125 milim. 200 milimlik bardak ölçüsüyle 5,5 su bardağı un aldı hamurum ve şu an gördüğünüz gibi unu yavaş yavaş ilave ediyorum ve bir taraftan da çırpma teliyle çırpıyorum. Hamura direkt elimi bulaştırmıyorum. Videoda da gördüğünüz gibi unu yavaş yavaş ilave etmeye devam ediyorum. Mutlaka ununuzu yavaş ilave edin. Çünkü un miktarı ununuzun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterecektir. Ben unumu bildiğim halde yine de yavaş ilave etmeye dikkat ettim. Toplamda 5 su bardağını ilave ettikten sonra diğer yarım bardağı yavaş yavaş ilave ederek hafif ele yapışan yumuşak bir hamur elde ettim. Evet, hamuru güzelce yoğurdum. Ele hafif yapışan güzel bir dokuya sahip oldu hamur. Bir miktar daha yoğurup üzerini örtüp en az 15 dakika boyunca hamurun kendini salmasını bekliyoruz. Mutlaka 15 dakika dinlendirelim. Maya gelmiyor çünkü kabartma tozu kullandık. 15 dakikanın sonunda hamura şekil vermeye başlayacağız. Hamur 10 dakika boyunca dinlendi. Hamuru 10 dakika dinlendirdikten sonra artık parçalara ayırıp bezeleri oluşturabiliriz. Hamuru toparlamak için sofranın üzerine bir miktar un serpiyorum ve yoğurmuş olduğum hamuru unun üzerine aldıktan sonra üstüne de bir miktar un serptim ve hamuru güzelce toparladım. Mutlaka güzelce toparlayalım, yuvarlak hale getirelim ve 8 adet eşit parçaya ayıralım. Evet, parçalara ayırdıktan sonra eşit bezelere ayırıyoruz. Büyük olanlardan biraz parça alıp küçük olanlara ekliyoruz ve mutlaka bezelerimizin aynı büyüklükte, aynı orantıda olmasını sağlıyoruz.
Bezelerin tamamı hazır. Şimdi yoğurma kabının içerisine birkaç tanesini alacağım ki kurumasın. Mutlaka üzerlerini örtelim açmayacağımız hamurların ve açacağımız hamurları da sofranın üzerinde bırakabiliriz. Gördüğünüz üzere kabın içerisine aldım, üstünü de örttüm ve hızlıca bezeleri açmaya başlıyorum. Yufkaları oklava yardımıyla oluşturdum ama bu hamuru rahatlıkla merdane ile de açabilirsiniz. Dilediğiniz gibi, ama ince açmaya önem gösterelim. Mutlaka açabildiğimiz kadar açalım ki böyle kat kat milföy hamuru gibi olsun böreğimiz. Evet, hamuru belli bir büyüklüğe getirdim. Çok büyük bir yufka açmanıza gerek yok. Belli bir inceliğe gelmesi yeterli. Şimdi aralarına sürmek üzere hızlıca yağı hazırlıyorum ve ılımaya bırakıyorum. Yağ cinsi ve miktarı olarak tereyağı ve zeytinyağı karışımı kullandım. 200 gram tereyağı erittim ve içerisine çeyrek çay bardağı kadar zeytinyağı ilavesi yaptım. Zeytinyağı çok güzel donuyor biliyorsunuz soğukta. Buzdolabında bekleteceğimiz için mutlaka zeytinyağı ilave edin derim eğer evinizde varsa. Bu yağları güzelce karıştırıyorum ve soğuması için bir kenara aldıktan sonra açmış olduğum yufkaya ılıyan yağdan ilave ediyorum. Hamurun ortasına 2 yemek kaşığı tereyağı ve zeytinyağı karışımından döküp böyle dört bir ucunu ortaya katlayarak her yerinin yağ değmesini sağladıktan sonra yanlardan kanatlarını içe doğru kapatıyorum ve katladığım bölümlere de yine yağ karışımından sürüp diğer tarafı da katladığım tarafın üzerini kapattıktan sonra her katladığım bölüme bir miktar yağ sürüyorum. Mutlaka yağın her yerine iyice değdiğinden emin olalım. İçe doğru iki defa daha katladıktan sonra diğer ucu da yağladığım bölümün üstüne kapatıyorum ve bu bezeyi bir kenara alıp diğer yufkayı hızlıca açmaya başlıyorum. Evet, hızlıca bir diğer yufkayı açmaya başlıyorum. Bu yufkayı da açtıktan sonra hamurun son halini nasıl veriyorum onu göstereceğim. Ve son yufka açma videosu olacak. Nasıl kolay açıldığını görmenizi istedim. Gerçekten kolay açılan ve hamur açmayı denemek için, öğrenmek için güzel bir hamur tarifi. Hemen hızlıca yufkayı büyütüyorum ve böreğin asıl şekil verilmesine geliyorum.
Evet, bu yufkayı da oldukça büyük bir şekilde büyüttük, ince bir şekilde ve içerisine yine aynı diğer yufkayı yaptığımız gibi 2 yemek kaşığı yağ karışımından döküyoruz ve her yerine yağın gelmesini sağladıktan sonra az önce açmış olduğumuz ve katlamış olduğumuz yufkayı tam ortasına yerleştiriyoruz. Evet, katladığımız hamur şimdiden bakın yağ donmaya başlamış. Şimdi bu hamuru tam ortaya yerleştiriyorum ve aynı katlama işlemini burada da yapıyorum. Sadece ortaya koyduğumuz hamurun üzerine de yağ sürmeyi ihmal etmeyelim. Ve her tarafını üstüne doğru yağlayarak ve katlayarak kapatmaya başlıyorum. Evet, yan taraflarından da baskı yaptıktan sonra hemen bir tepsinin içerisine kaldırıyorum bu hamuru ve diğer hamurları da sizlerle birlikte şekil vermek istiyorum. Son hamuru sizlerle birlikte tamamladıktan sonra hamurları dinlenmeye alıyorum. Yine aynı şekilde yufkaları, iki tane yufka açıyorum. Birini katlayarak şekillendirdikten sonra ikincisinin ortasına yerleştirip yine katlama ve yağlama yöntemiyle devam ediyorum. Evet, hamurlarımın hepsi hazır. Şimdi tepsinin içerisine hazırlamış olduğumuz hamurları alıp üzerini bir poşetle kapatalım ve buzdolabına yollayıp sabah hazırlayıp fırına verelim. Eğer hamuru gün içerisinde yapmak istiyorsanız, gece bekletmek istemiyorsanız en az 1 saat yine buzdolabında bekletmenizi ve yağlarının donmasını tavsiye ederim. Evet, sabah artık hamurları tepsiden alıp açmaya başlıyorum. Bakın oldukça güzel donmuşlar ve içinde hava kabarcıkları var. Gayet güzel bir şekilde yağlamışız. Çok fazla değil, çok az da değil. Yağımız donmuş. Şimdi oklava ya da merdane yardımıyla açmaya başlıyoruz ve buraya dikkat ediyoruz. Üzerine hafif hafif bastırarak hamurun yırtılmamasını sağlayarak bu şekilde hamurumuzu açıyoruz.
Hamuru kare ya da dikdörtgen hale getiriyoruz. Ben olabildiğince düzgün açmaya dikkat ettim. Sizler de şeklinin güzel olması için elinizden geldiğince orantılı açın. Dikdörtgen haline getirmiş olduğum hamurun içerisine tam yağlı beyaz peynir ve maydanoz karışımından ilave edeceğim. Sizler de damak zevkinize göre dilediğiniz iç malzemesiyle bu böreği yapabilirsiniz. İç malzemesini ilave ettikten sonra iki ucunu birbiri üstüne gelecek şekilde kapatıyorum ve böreği tepsiye alıyorum. Evet, sizlerle ikinci kez bir tane daha börek şekli verdikten sonra artık diğer son aşamalara geçiyoruz ve hızlıca böreği pişiriyoruz. Hazırlamış olduğum börekleri yağlı kağıt sermiş olduğum tepsinin içerisine alıyorum ve 200 derecede alt üst ayar fanlı çalışır şekilde fırını ısıtmaya başlıyorum. Böreklerin üzerine sürmek üzere bir adet yumurtanın sarısı, bir tepeleme yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı da ayçiçek yağı ilave ettikten sonra bütün malzemeleri güzelce çırpıyorum. Hazırlamış olduğum bulamaçı böreklerin her yerine iyice gelecek şekilde sürüyorum. Bulamaçı böreklerin üzerine yedirdik. Şimdi sıra geldi şekil vermeye. Ben usturayla, sizler evinizde ustura yoksa bıçakla aynı şekli vermeye başlayabiliriz. Bakın ince ince verev olacak şekilde çizikler atmaya başlıyorum. Mutlaka hamurun kesildiğine emin olalım ki o üstteki güzel görüntüyü alalım. Çok dibe vurmayacak şekilde hamuru neredeyse 2-3 kat kesecek şekilde dikkatlice verev çizikler atmaya devam ediyorum. Evet, böreklerin şeklini verdik. Şimdi önceden ısıtmış olduğumuz 180 ila 200 derece arasındaki fırına börekleri yolluyoruz. En üst raflara yerleştirmemeye dikkat ediyoruz. Alt raflara yakın şekilde yerleştirdiğimiz böreği gördüğünüz üzere yavaş yavaş pişmeye bırakıyoruz. Evet, börekler nar gibi kızardı. Alt üstü şahane bir şekilde pişti ve çok da güzel kabardılar. Şimdi fırından çıkartıyorum ve ilk sıcağı çıktıktan sonra sizlerle birlikte doku testine geçiyorum.
Dışı çıtır çıtır, içi kat kat ve ister buzluğa atın, isterseniz taze tüketin. Gerçekten çok güzel bir börek. Umarım sizler de bu tarifi dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.